Hepimiz biliyoruz ki aşk güçlü bir duygudur. Burada birinin sana sevgi enerjisi gönderdiğini gösteren işaretlerden bahsedeceğim. Göğsünde sıcak bir his elde edersin. Birinin sana sevgi enerjisi gönderdiğinin ilk işareti göğsünde aniden sıcaklık hissetmendir. Bu sevdiğin kişinin sana sevgi gönderdiğinin bir işareti olabilir. Hissettiğin bu sıcak his, sevdiğin biriyle birlikteyken yaşadığın hisle aynıdır. Hiç kimse yokken bunu anlaman, şu anda birisinin sana sevgi gönderdiğinin bir işaretidir. Aniden onu görmek istersin. Birinin sana sevgi gönderdiğinin bir başka işareti de onu aniden görmek istediğin zamandır. Bu sana ne kadar sevgi gönderdiğinin bir göstergesi olabilir. Onun enerjisi seni etkiliyor ve birden kalbin onunkiyle daha yakın olmak istiyor. Bu yüzden onu bir an önce görmek istiyorsun. Mutlu ve sevildiğini hissediyorsun. Birisi sana sevgi enerjisi gönderdiğinde belirgin bir sebep olmadan mutlu ve sevildiğini hissedeceksin. Ruh eşinin yanında olduğunu ve evren tarafından sevildiğini hissedeceksin. Bu mutluluk genellikle bulaşıcıdır ve kendini genel olarak daha olumlu hissedersin. Seni endişelendiren şeyler hakkında endişelenmen daha az olasıdır ve hayattan daha fazla keyif almaya başlarsın. Buradaki en önemli işaret bunun bir andan diğerine ani bir ruh hali değişimi olabileceğidir. İlk olarak sıkılmış hissediyorsun. Bir sonraki an açıklama yapmadan mutlusun, sevildiğini ve heyecanlandığını hissediyorsun. Herhangi bir sebep olmadan kendini özel hissediyorsun. Sevginin en yaygın belirtilerinden biri özel hissetmektir. İnsanlar sana olan sevgilerini göstermek için sık sık ellerinden geleni yaparlar ve sen bunun farkında bile değilsin. Aniden bu duyguya katkıda bulunan herhangi bir dış olay olmadan çok özel olduğunu hissedebilirsin. Bu genellikle sevgi enerjisine ek olarak pozitif enerji gönderilmesinin bir sonucudur. Önemli olduğunu hissediyorsun. Aşk genellikle bir önem duygusu olarak hissedilir. Bu dünyada gerçekten önemli olduğunu hissettiğinde birisinin seni düşündüğünün ve sana sevgi enerjisi gönderdiğinin bir işareti olabilir. Tabii ki kendini sevdiğin için her zaman önemliymişsin gibi hissetmelisin. Fakat bu özdeğer duygusu aniden katlanarak artınca birisinin sana sevgi enerjisi gönderme ihtimali vardır.
Sözleri ve eylemleriyle sana sevgi enerjisi gönderiyor. Birinin sana sevgi gönderdiğinin en belirgin işaretlerinden biri, sözleri ve eylemleri gibi fiziksel yollarla yaptıklarıdır. Bunun bazı örnekleri şunlar olabilir. Hep destek ve yardımcı olur. Seni önemli ve sevilmiş hissettirir. İhtiyacın olduğunda her zaman yardım etmeye isteklidir. Ne olursa olsun ihtiyacın olduğunda her zaman yanındadır. Sana başka hiç kimsenin yapamayacağı şekilde özel ve sevilen hissettiriyor. Seni ve iyiliğini önemsiyormuş gibi hissettiriyor. Her zaman hayatını geliştirmek için ya da gününü daha iyi yapmak için iyi bir fikri var gibi görünüyor. Açıkça bir şey söylemese bile seni ve mücadelelerini gerçekten anladığını hissediyorsun. Sanki hayatında neler olup bittiğini gerçekten önemsiyormuş gibi hissediyorsun. Doğrudan bu konuda hiçbir şey söylemese bile. Bütün bunlar sevginin ifadeleridir. Bunlardan herhangi birini hissediyorsan şanslısın. Çünkü birisi sana pozitif sevgi enerjisi gönderiyor. Midende kelebekler uçuştuğunu hissediyorsun. Aşk güçlü bir duygudur ve aşk söz konusu olduğunda enerji de güçlüdür. Aşık olduğunda karnında kelebeklerin uçuştuğu hissini biliyor musun? Bu, aşk enerjisini alırken hissedebileceğin aynı duygu. Hiçbir şey hissetmiyorsan birinin sana sevgi enerjisi göndermesi pek olası değil. Ama midende kelebeklerin uçuştuğunu hissediyorsan bu birinin sana sevgi enerjisi gönderdiği anlamına gelir. Bu tür bir enerji uzaktan algılanabilir ve kişinin senin için çok güçlü hisleri olduğunun bir işaretidir. Ona daha fazla çekildiğini hissediyorsun. Kendini ona daha çok aşık hissedebilirsin. Bu ilişkide birlikte olduğunuz için mutlusun. Ayrıca onunla vakit geçirdikten sonra daha enerjik ve pozitif hissetmeye başlayabilirsin. Bütün bu duyumlar sevgi enerjisinin alınmasına doğrudan tepkilerdir. Sakinlik duygusu hissedersin. Birinin sana sevgi enerjisi gönderdiğinin bir başka işareti de aniden bir sakinlik hissi hissetmendir. Sevdiğin kişi seni düşündüğü zamanlarda bu daha sık olur. Sakinlik duygun onun mutlu olmasından ve dolayısıyla bu enerjiyi sana gönderdiği sevginin yanında göndermesinden kaynaklanır. Kalbin sevgi dolu hissediyor. Sevgiyi hissettiğinde kalbin mutluluk ve neşe dolu olur. Bu birinin sana sevgi gönderdiğinin en önemli işaretidir. Nefes alamıyormuş ya da başın dönüyormuş gibi hissedebilirsin. Duygularını kontrol etmek zor olabilir. Ancak en iyi şey bu duygunun tadını çıkarmaktır.